Merhaba arkadaşlar. Bugün Defne'den gizli bir video çekiyorum. Kesin gene yaramazlık yapıyor. Ben ranzanın tepesinde şu an oturuyorum. Defne'nin yatağında. Şimdi ineceğim. Ve ne yaramazlık yaptığına bakacağız arkadaşlar. Hadi hemen iniyorum. Evet, şimdi indim. <gasps> Defne! Barbie'nin saçını kesme.
Ya!
Ne yapıyorsun? Çabuk bırak o elindeki makası. Defne bak, videoyu çekiyorum. Yaramaz kız diyecekler sana. <gasps> Arkadaşlar, elinde makas Barbie'sinin saçını kesiyor. Defne. Bir daha yapacak mısın? Bakayım Barbie'nin saçına. <gasps> Arkadaşlar, kısacık kısacık yapmış. Ama ben hiçbir yerde saç göremedim. Saçları nereye attı ki? Dene, saçları nereye attın? Ha? Kesilen saçlar nerede? Yerde mi? Ben göremedim ama. Defne, bir daha yaramazlık yapacak mısın?
Yapmayacağım.
Söz ver.
Söz haftadan çıkar.
Ama Defne, bir şey diyeceğim. Sen hep söz veriyorsun. Hep söz veriyorsun ve sözlerini tutmuyorsun. Sözünü tutman gerekiyor ama. Tutacak mısın sözlerini?
Tutacağım. Al.
Tamam. Aferin. Hadi kapanışı yap.
Tamam. Kapanışı yapacağım. Kapanışı yapacağım.
Bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.